Gelir misiniz? Ne aldınız görmek istiyorum.
Hadi annenize gösterin.
Gelir misiniz? Ne aldınız? Ne aldınız? Aa, doktor çantası.
Şunu bir okuyayım. Anne aç bunu. Bir okuyayım.
İloş'un da var doktor çantası.
Hapla yazıyor hap.
Aa, içinde neler varmış ya?
Doktorum.
İloş'cum ben de göreyim ya.
Ha?
Ben de göreyim. Aa, bu neymiş?
İğne. Bu iğne.
Bu neymiş? Aa, şunlara bak ya.
Bu ne?
Aa, mikroskop bile var. Gözlüğün de pek güzel oldu.
Ben senin doktorunum.
Sen benim doktorum olacaksın.
Benim de gözlerim. Benim de gözlerim var.
Oo, senin de gözlüğün var. Çok güzelmiş. Çok güzelmiş. Senin de gözlüğün var. Çok güzelmiş. Doktor mu oldunuz siz ya? Aa,
Ve senin doktorun olacak.
sen bizim doktorumuz olacaksın. Aa, stetoskopu da varmış.
Yani
Stetoskopu da varmış.
bonlarından tutuyorlar kaybolmasın diye.
Ya harika bir şey bu.
Sonra kulağıma takacağım.
Baba bunu, anne bunu yap.
Bak baban yapacak şimdi bak. Bak. Aa.
Harika.
Pikachu'mu alayım.
Aa.
Anne muayene edeyim gel.
Pikachu'mu alacağım çünkü o çok hasta.
Muayene mi edeceksin beni?
Evet.
Babanı muayene et.
Aa, Pikachu'm benim çok hasta.
Pikachu'yu mu muayene edeceğiz? Sana da bebek getireyim mi muayene etmek için?
Evet, onu muayene et.
Tamam, bebek getireyim, onu muayene et. Buyurun. Şu bebeği bir muayene edebilir misiniz? Gözleri falan kızarmış. Hasta galiba.
Tamam.
Hasta galiba. Bir muayene edebilir misiniz?
Tamam.
Tamam. Bir de iğne yapın bebeğe.
Neredeydi yine?
Bir de iğne yapın bebeğe.
Ağzına bakayım.
Sen Pikachu'yu mu tedavi ediyorsun şimdi?
Ağzına bakacağım.
Ağzına bakacaksın.
Ağzı.
Boğazları şişmiş mi? Bak bakalım.
Dişim kırılmış.
Dişi mi kırılmış?
Ya, altın diş yaptım.
Altın diş mi yaptın?
Ama o beyaz dişi artık koymam gerek.
Aa, beyaz dişi çıkardın, yerine altın diş koydun. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım.
Şimdi iğne yapacağım.
Şimdi bir iğne yapacaksın.
Yani dişlerine.
Dişlerine mi iğne yapacaksın?
Evet.
Aman Allah'ım.
Hasta olmaması için.
Acımayacak değil mi?
Acımayacak. Pikachu susuyor zaten.
Pikachu susuyor. Evet, Pikachu seni dinliyor.
Ben senin doktorun olacağım. Bak şimdi.
Sen benim doktorum olacaksın. Aa, ağzına iğne yaptı.
Ama ve krem sürdük, iyileşti. Bu kadar.
Krem sürdünüz, iyileşti. Bu kadar.
Bunu şimdi bunu içine koyacağım.
Çok güzelmiş. Bayıldım. Onu onun içine koyacaksın. Tamam, çok güzel.
Şimdi öğretmen Gerek.
Aa, ateşini mi ölçeceksin? Ateşi var mı onu mu ölçeceksin?
Ateşi yok.
Yok mu? İyileştirdin çünkü sen onu.
Evet ama birazcık hasta durumdaymış.
Birazcık hasta durumdaymış.
Ama çok iyi, öksürmüyor ki.
Anladım şimdi. Anladım.
Şu ne? Bu ne?
Bir de boğazına bak istersen.
Anne bunu yap. Bu ne? Bu ne anne?
O şey mikroskop. Mikropları onunla görüyorsun.
Böyle mi? Gözümle mi?
Evet, evet öyle bakıyorsun, mikropları görüyorsun.
Böyle mi? Gözümle mi?
Evet, gözünle bakıyorsun. Mikropları görüyorsun.
Çok mikrop.
Evet.
Sen abur cubur yemişsin.
En küçükleri o gösteriyor.
Yapma anne, yapma. Yapma.
O ne? Aa, karnını kesmek için ameliyat mı edeceksin yoksa? Yaptım aşkım. Ameliyat mı edeceksin yoksa? Aa,
Ben senin doktorunum. Baba.
sen benim doktorum musun?
Evet. Ona muayene edeceğim. Gözlüğüm düştü. Göremiyorum. Göremiyorum. Gözlüğüm düştü.
Gözlüğün mü düştü? Hemen gözlüğünü yerine tak. Hemen gözlüğünü yerine tak hemen.
Şimdi onun ensesini keseceğim. Ben senin doktorunum.
Aa, sen benim doktorum mu olacaksın?
Evet.
Tamam.
Ama çok fazla abur cubur yemiş.
Çok fazla abur cubur mu yemiş?
Yine sağlıklı.
Pikachu.
Yine sağlıklı.
Pikachu. Çok fazla abur cubur yememelisin. Hasta olursun Pikachu.
Evet. Bak bu. Değil mi anne? Hadi bak.
Sağlıklı yiyecekler yemelisin Pikachu.
Bak durumu gayet iyi.
Durumu gayet iyi çünkü sen onu iyileştirdin.
Ama hala hasta.
Hala hasta mı? Al aşkım, gözlüğünü yaptım.
Bu sonu yatma. Bu sonu tedavi edecek bir yatak.
O onu tedavi edecek bir yatak. Yatır da tedavi olsun bakalım.
Bakalım.
Yatır da tedavi olsun. Aa. Aa. Hadi bakalım.
Baba hadi otur.
Otur babası. Otur babası hadi.
Hadi doktorculuk oynayalım.
Doktorculuk oynuyoruz.
Şimdi sen
Sen gözlüğünü tak babası.
bu meyve yemiş. Hey. Bu meyve çok yemiş.
Aa, çok yakıştı.
Bir de buna da tak. Hey, biliyor musun?
Stetoskopu da tak. Evet.
Ben şunu.
İloş, babam mı doktor oldu yoksa?
Evet. Hadi bakalım Pikachu. Benimkini hak etti. Şimdi karnını yap.
Benimkini hak ettim.
Bak anne Pikachu işte.
Hayır, bunun karnını.
Pikachu. Pikachu.
Ha, pardon. Bunun karnını yapıyorum.
Çok fazla meyve yedi. Bak anne Pikachu çok fazla meyve yedi.
Pikachu.
Şimdi doktor sensin.
Evet.
Tamam mı?
İyileşti.
Gel. Doktor hanım sen.
Şimdi doktor İloş oldu.
İlaç al bakalım, doktor hanım sensin.
Hadi bakalım.
Doktor hanım sensin. Tamam mı?
Doktor hanım, babanızın nesi var?
Doktor hanım, babanızın nesi var?
Bak annem edeceğim.
Karnını muayene et babanın.
İğne yapmadık ki. Sana iğne yapmadık ki. Hadi bakalım iğne yapalım. Şimdi koluna iğne yapacağım.
Baba.
Evet, muayene et babanı.
Bak, bak şimdi.
Şimdi bunu da iyileştirin.
Bak ya ama.
İğne mi yapıyorsun bu Pikachu'ya, neler yaptın sen ya? Hepsi iyileşmesi için mi bu kadar tedavi? İyileşsin diye mi yapıyorsun?
Anne ben de çek.
Seni de çekiyorum.
Evet ama burada kalacak. Çok fazla tedavi.
Evet.
Seni yapman lazım.
Evet.
Sen artık senin hastan bu ama.
Çünkü karnı şiş.
Seni yapman lazım.
Hayır, hayır sen.
Tamam babası, sen İloş'u muayene et.
Şimdi bunu da tak.
Şimdi onu da tak, İloş'u muayene et babası sen.
Sen muayene.
Hasta olmuş.
Tık tık. Görebilirsiniz. Oh, bu ne?
Aa, o ne? O ne ya?
Baba bunu muayene edelim.
Şöyle bir şey.
Adını
Bebeği mi muayene edeceksiniz? Ay.
Ne koy? Onun adı.
Bebeğin kalbini dinliyoruz şimdi.
Onun.
Bebeğin kalbini dinliyoruz.
Aa, abur cubur yemişsin. Ben.
Ne yemiş?
Abur cubur yemiş.
Abur cubur yemiş. Hasta olmuş.
Sen abur cubur yememişsin.
Yememelisin.
Sağlıklı yiyecekler yiyeceksin.
Sağlıklı yiyecekler yiyeceksin.
Ben doktor olacağım.
Aferin sana.
Al bakın doktorum. Buyurun. Teşekkür ederim.
Aferin sana İloş. Çok akıllısın.
Ben doktor. Ben doktor. Senin adın neydi ya? Bilmiyorum. Öğrenene kadar burada kalsın bari.
Ha, adını öğrenene kadar orada kalsın.
Ben doktorun olacağım.
Sen çok akıllı bir doktorsun. Ablan da çok akıllı bir doktor.
Baba! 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 Baba!
Gelecek. Gel biz oyunumuzu oynayalım.
Baba!
Biz oyunumuzu oynayalım, gelecek.
Kapıyı tamam, ben bir yere gitmiyorum.
Kapatma.
Tamam, kapatmadım, gel.